Bir dizi program ve ziyaret için dün Kocaeli'ne gelen Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, Büyük Birlik Partisi Kocaeli İl Teşkilatı'nı da ziyaret ederek il yöneticileriyle bir araya geldi. Yumaklı'nın Büyük Birlik Partisi Kocaeli Teşkilatı'na gerçekleştirdiği ziyarette Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Ebubekir Gizligider, AK Parti İl Başkanı Şahin Talus, Kocaeli Milletvekilleri Veysel Tipioğlu, Cemil Yaman, Mehmet Akif Yılmaz ve yanlarındaki heyet de eşlik etti. Cumhur İttifakı'na verdikleri destek ve çalışmalardan dolayı Metehan Küpçü'ye ve Büyük Birlik Partisi Kocaeli Teşkilatı'na teşekkür eden Bakan Yumaklı, ayrıca Türkiye'nin ve Kocaeli'nin en büyük özel aşevi olan Kocaeli Alperen Ocakları Umuttepe Yerleşkesi Aşevi ve Kültür Merkezi projesine öncülük ettiği için övgü dolu sözlerle bahsetti. Ziyaretin sonunda Büyük Birlik Partisi Kocaeli İl Koordinatörü Metehan Küpçü, Bakan Yumaklı'ya teşekkür ederek çeşitli hediyeler takdim etti.